Bugün dışarıdan açıyorum yayını. E, Tuana'yı dershaneye götürdüm. Bekliyorum. Kısa bir yayın olacak. Bakalım yayınımıza ilk kim gelecek? Hmm, bekliyoruz. Bekliyoruz. Mira, Mira hoş geldin. Berat hoş geldin. Ecrin Diken Yol hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar Ecrin'in size selam vardı. Ben onu söylemeyi unuttum. Bugün yayında söyleyecektim. Kendisi geldi. Emir Roblox oyunda hoş geldin. Ecrin geçen de yorum yaptı bir videoya. Abi sizleri çok özledim. Yayına gelemiyorum. Herkese selam söyle diye. Tam bugün söyleyecektim ki kendisi geldi. <laughs> Nasılsınız bakayım çocuklar, arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Gelenler bir beğeni bıraksın bakayım yayına. Kalpler havada uçuşuyor. Oh. Nasılsınız, iyi misiniz? Dersler yapıldı mı? Ben bugün dışarıda açıyorum yayını. Ee, Tuana dershanede bir yirmi dakikası kaldı. yirmi dakika sonra alacağım bunu. Sebahattin hoş geldin. Evet, geçmiş olsun. Allah şifa versin kardeşim. İnşallah iyisindir. Gelen beğeni bıraksın yayına. Daha kalabalık olalım. İnşallah saat sekizdeki yayınımız yedi buçuk sekiz gibi olacak olan yayınımız daha güzel. Aha Münevver de geldi. Daha güzel ve kalabalık olur. Münevver hoş geldin. Zeynep hoş geldin. Efendim Mira. Sebahattin grip mi oldun? Evet, beş beğeni dört, dört beğeni beş oldu. Gelen beğeni bıraksın arkadaşlar. Ne kadar beğeni o kadar kalabalık oluyormuş herhalde. Ef- Öyle diyorlar. Ne yapıyorsunuz? Bu yayın biraz kısa olacak. Nedeni Tuana'yı dershaneye bıraktım. Yaklaşık bir on beş dakika sonra alacağım onu. O yüzden dolayı biraz kısa olacak. Allah şifa versin. Teşekkürler Zeynep. Sebahattin bol bol C vitamini kardeşim. Hijyene dikkat et. Ee, bir salgın var. Hastalık dolaşıyor. Ertuğrul hoş geldin. Canlı yayından biz, bizim amacımız para kazanmak değil, sohbet etmek arkadaşlarla. Birbirimize bir şeyler katabilmek.
Ee, kaç yaşındayım? Evet, tahminini yaptın. Mira kırk yaşındayım, evet. Ecrin, ilk önce Mira geldi. Ondan sonra Berat. Üçüncü sen. Ben de öyle görünüyor. Hani diyorduk ya, bendeki e, yayını ben açtığım için ilk önce benim ekrana düşüyor. Ondan sonra sizde internetle alakalı geç olabiliyor. Biliyorsun ben hak yemem. Kimsenin hakkını yemem. Evet çocuklar, dersler yapıldı mı? yirmi bir kişiyiz, beş beğeni var. <laughs> Zeynep, oyun oynarız da dediğim gibi kısa bir yayın olacak bu. Asıl oyunu yedi buçuk-sekiz gibi yayını açtığımda daha kalabalık oluruz. O zaman oynarız. Ee, Allah şifa versin. Altay hoş geldin. Başka teşekkürler Mira. Bizler de sizleri seviyorsunuz. Biliyorsunuz biz iki kardeşiniz var. Talha, Tuana. Onlar da sizleri çok seviyor. Zeynep, e, anlayışın için teşekkür ederim. Vorof, Vorof X F. Buyur kardeşim, hoş geldin. Teşekkür ederim. Bir de okuyabilsem, bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım da. Okuyamıyorum, konuşamıyorum. Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın? Altay nasılsın? Futbol. Kardeşim, bu tür laflar kullanmayalım. Geleceksin, önce selam vereceksin. Aleykümselam diyeceğiz. Muhabbetimizi beğenirsen kalacaksın. Beğenmezsen gidersin zaten. Lanlulunu konuşmanın bir anlamı yok. Batu hoş geldin. Eymen Ataş. Aleykümselam kardeşim, sen de hoş geldin. Batu, ne var ne yok? Niye yarın okul yok? Et bakalım, borcumu tahmin et. Bak. Arkadaşlar, şimdi bu şu arkadaş böyle yazmış. Buna ne demek lazım? Terbiyesiz bu. Anlatıyoruz ona. Gel selam ver. Sebahattin, teşekkür ederim. Ee, Tuana'yı götürdüm dershaneye. Talha evde uyuyor. Başı ağrıyormuş. Uyuyordu. He, İstanbul'da yarın okul yok. Kardan dolayı. Burcum aslan değil. Aslan değil. İpucu A ile başlıyor. Ama aslan değil. Yok.
Evet, akrep. Münevver bildin. Akrep, akrep. Münevver bildi. <laughs> Tavuk mavuk. Hem tavuk hem mavuk mu? Batu, bu kısa bir yayın olacak kardeşim. Bir beş dakika sonra yayını kapatacağım. Ee, Tuana'yı almaya gideceğim. Tuana dershanede. Amin. Aleykümselam. Bizler de sana, sana selam söylüyoruz. Kendine iyi bak Altay. Moderatör yapamıyorum. Evet, akşam e, yedi buçuk sekiz gibi Allah izin verirse, bir aksilik olmasa yayın yapacağım. O zaman oynarız diye düşünüyorum. Bu şimdi e, hani demiştim ya akşam beş beş buçuk gibi yayın açarım falan diye. Sırf sözümü yememek için açtım. Arkadaşlar sizler de bak buna çok dikkat edin. Birine bir söz verdiyseniz onu muhakkak bir hastalık, kaza, bela olmadığı sürece verdiğiniz sözleri tutun. Dilek Arik hoş geldin. Abi saat kaç yayın yapacağım? Tam saat söyle ona göre. <laughs> Ee, akşam yedi buçuk sekiz arası bir aksilik olmazsa yayın yapacağım. Selim Yıldırım hoş geldin kardeşim. Evet, like yapalım. Beğeni yapalım. Batu, Dilek, onun adı Batu. Teşekkürler Münevver, sağ ol. Evet, abone olup bir de orada bildirimleri aç sekmesi var. O sekmeye tıklıyorsun, bildirimleri açıyorsun. O zaman geliyor. Buyur Mira, isteyebilirsin. Son üç dakika. Şimdi normalde caddede yürürüm telefonla da ayıp olur şimdi millete karşı. Telefonun ort- şey sokağın ortasında telefonla dolaşmak. O yüzden dolayı yayını kapatırım. Hatta Tuana beni arar. Tuana arayana kadar muhabbet edelim.
Sebahattin seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol kardeşim. Aha Kaan geldi. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. mister Kaan. Alo, ses gelmiyor mu? Ses gelmiyor mu? Eymen'de donduk. İnterneti zayıf herhalde. Münevver kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamların olsun inşallah. Tekrar görüşürüz. Eyvallah Batu. Şimdi siz nerelerdeydiniz? Şehirleriniz neresiydi sizin? Batu sen daha benim ismimi öğrenemedin mi? Ben her yayında üç beş kere ismimi söylüyorum. İsmim Birkan. Mira ne sordum bakayım, görmedim kardeşim. Kusura bakma, hakkını helal et. Aynen demişsin, soru sormamışsın. Abi senden bir şey isteyebilir miyim? Evet isteyebilirsin dedim. Ondan sonra Mira, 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 Mira başka bir şey sormamışsın. Cevap vermedin soruma diyorsun. İstanbul Tuzla Orhanlı. Tuzla'ya gittim. Zeynep derslerinizi yapın. Hazırlığınızı yapın. Başka bir şey ama dersler çok önemli arkadaşlar. Önce dersleri yapın. Zaten yayına gelmeden önce derslerinizi yapmanız lazım. Benim sizden tek isteğim bu. Aha Berat hoş geldin. Ordu. Ordu. Başka? Aha. Sen de mi İstanbul'dasın Kaan? Batu'nun dersi yok. Mira soru sormadın ki kardeşim. Hala cevap vermedin diyorsun. Bir soru sorabilir miyim dedin. Soruyu sormadın. Bakıyorum. Ha, tam saat söyle dedin. Saat yedi buçukla sekiz arası dedim. Ondan sonra başka bir soru sormadın. Ee, Kayseri'de. İstanbul'da tatil. Evet. Kimdi Tuzla'da?